Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan A yüz bir on iki Ekim kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, borosilikat damlatmaz yağlık, dört yüz elli mililitre, elli lira. Taç Bella döküm tava, iki yüz doksan dokuz lira. Taç Bella döküm derin tencere, dört yüz doksan dokuz lira. Borcam çeyiz seti, dört parça, yüz yetmiş dokuz lira. Saklama kabı, beş yüz doksan beş cc, yirmi beş lira. Saklama kabı, bin yüz otuz beş cc, kırk lira. Manuel kollu rende, yüz doksan dokuz lira. Pipetli çelik matara, beş yüz mililitre, yüz on dokuz lira. Desenli cam matara, beş yüz mililitre, yirmi beş lira. Borosilikat cam kupa, yirmi lira. Taç Bella döküm basık tencere, dört yüz doksan dokuz lira. Sinbo termos, bir nokta altı litre, yüz on dokuz lira. Plastik servis grubu, yirmi beş lira. Lav limonata bardağı, on beş lira. Mini box saklama kapları, dokuz lira. Ruk meyve sebze bıçağı, dörtlü, kırk lira. Hobov saklama kabı, üçlü, yirmi iki virgül elli Türk lirası. Kare tepsi, kırk lira. Kulplu bardak, ikili, otuz beş lira. Lav kulplu çay bardağı, on beş lira. Silikon hamur ve bulaşık matı, altmış lira. Pipetli bardak, yirmi iki virgül elli Türk lirası. Kapaklı saklama kapları, dört nokta sekiz litre, kırk beş lira. Borcam çok amaçlı kase, dokuz yüz cc, kırk lira. Kulplu süzgeç badya, ikili, yirmi yedi virgül elli Türk lirası. Rok sebze meyve bıçağı, üçlü, yirmi lira. Plastik ürünler, adet fiyatı, yirmi lira. Haşlama aparatı, otuz beş lira. Kiwi çelik kettle, iki yüz elli dokuz lira. Onvo yağsız fritöz airfryer, bin altı yüz doksan dokuz lira. Kiwi akıllı buharlı ütü, beş yüz otuz dokuz lira. Şartyırts yavaş meyve sebze püresi, sekiz yüz doksan dokuz lira. Ranger Matrix dikey kablolu süpürge, yedi yüz doksan dokuz lira. Silikon karma ürünler, altmış lira. Kiwi evcil hayvan bakım seti, iki yüz yetmiş dokuz lira. Aprilla şarjlı saç kesme makinesi, iki yüz kırk dokuz lira.
L koltuk, dört bin yüz doksan lira. Aprilla retro şarjlı saç sakal düzeltme makinesi, yüz seksen dokuz lira. Aprilla beş başlıklı saç kurutma ve şekillendirme seti, dört yüz doksan dokuz lira. Apek kırk dokuz nokta dört cc benzinli moped, yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan lira. Aprilla saç düzleştirici, yüz kırk dokuz lira. Üçlü koltuk, üç bin dokuz yüz doksan lira. Sürgülü, kapaklı, çekmeceli gardırop, dört bin sekiz yüz elli lira. Kitaplık, bin iki yüz elli lira. Mermer desenli masa sandalye seti, beş yüz doksan dokuz lira. dört kapaklı konsol, bin altı yüz elli lira. T V ünitesi, bin iki yüz elli lira. üç kapaklı, raflı çok amaçlı dolap, bin üç yüz elli lira. Büyük boy kamp sandalyesi, üç yüz otuz dokuz lira. Kamp yatağı, altı yüz yetmiş dokuz lira. Gölgelikli salıncak, bin yüz doksan dokuz lira. Mini ütü masası, yüz kırk dokuz lira. Ahşap kollu lüks kamp sandalyesi, iki yüz yirmi dokuz lira. Askeri katlanır kamp sandalyesi, iki yüz lira. Katlanır sele, yüz on dokuz lira. Lüks katlanabilir plaj piknik sandalyesi, iki yüz otuz lira. Robon büyük boy A B S valiz, beş yüz doksan dokuz lira, Robon orta boy A B S valiz, dört yüz doksan dokuz lira, Robon kabin boy A B S valiz, üç yüz kırk dokuz lira. Ahşap kollu plaj, piknik sandalyesi, yüz kırk lira. Tekerlekli katlanır saklama kutusu, iki yüz kırk dokuz lira. Çöp kovası, elli lira. Desenli plaj, piknik sandalyesi, yüz kırk lira. dört artı bir merdiven, üç yüz yetmiş dokuz lira. Katlanır kova, doksan lira. Resim çerçevesi, elli lira. Çift kişilik pamuklu nevresim seti, üç yüz doksan dokuz lira. Tek kişilik pamuklu nevresim seti, iki yüz doksan dokuz lira. Kadın keçeli terlik, otuz sekiz otuz dokuz numaralar, yüz doksan dokuz lira. yirmi altı jant ön sepetli bisiklet, iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Perde düğmesi çeşitleri, yedi lira. Koltuk örtüsü, seksen lira. Kadın sporcu tişört, seksen lira. Erkek kapüşonlu muline sweatshirt, yüz elli dokuz lira. Erkek sporcu tişört, seksen lira.
Erkek bisiklet yaka sweatshirt, yüz kırk dokuz lira. Pamuklu T V battaniyesi, yüz on dokuz lira. Silk Blue kadın fitilli sillip ikili, kırk lira. Singer makine iğnesi çeşitleri, yirmi sekiz lira. Kurulama bezi ve nakışlı mutfak peçetesi, yirmi lira. Çelik misinalı şiş, on lira. Eşarp iğnesi, dörtlü, yedi virgül elli Türk lirası. Nakış makası, on iki lira. Makara seti, onlu, yirmi lira. Punch iğne seti, üçlü, kırk beş lira. Hasır jüt ip, on lira. Sedef başlı iğne, yedi lira. Elastik saplı tığ seti, beşli, otuz beş lira. Minelli iğne, ellili, altı lira. Kutu mezura, on lira. Dikiş iğnesi çeşitleri, altı lira. Çengelli iğne, altı lira. Singer yağı, otuz beş lira. Oyuncu masası, bin doksan lira. Oyuncu koltuğu, bin dokuz yüz doksan lira. Toshiba altmış beş inç Ultra H D Android T V, on yedi bin dört yüz doksan dokuz lira. Toshiba elli sekiz inç Ultra H D Android T V, on üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Onvo kırk üç inç Full H D Android on üç Smart L E D T V, beş bin dört yüz doksan dokuz lira. Onvo otuz iki inç H D Ready uydu alıcılı L E D T V, üç bin yüz doksan dokuz lira. Piranha Gaming Mouse, yüz yirmi dokuz lira. Lenovo dört yüz yirmi sekiz gigabayt Notebook, altı bin iki yüz doksan dokuz lira. Piranha Gaming Klavye, yüz doksan dokuz lira. Piranha Full H D P C Kamera, yüz lira. OMIX altmış dört gigabayt cep telefonu, üç bin altı yüz doksan dokuz lira. Piranha Gaming kulaklık, iki yüz otuz dokuz lira. SanDisk iki yüz kırk gigabayt dahili S S D, dört yüz doksan dokuz lira. S E G Inov bulaşık makinesi, sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. S E G Silver çamaşır makinesi, dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. Regal büro tipi buzdolabı, üç bin yedi yüz doksan dokuz lira. Kiwi üç musluklu su sebili, iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. S E G Inox No Frost buzdolabı, on yedi bin iki yüz doksan dokuz lira. A yüz bir on iki Ekim kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.